Herkese merhaba arkadaşlar.
Boosters in 3, 2,
Call of Duty Infinite Warfare sonlara yaklaşırken yeni bir bölümle tekrar karşınızdayım.
good set. We're in scanning range in 30.
Check all frequencies for distress signals.
Oh.
Raj, radio's up.
Bakalım. Neler oluyor?
No Marine's ever been this close to the Daystar, that's for sure.
Oh, güneşin çok yakınına gideceğiz.
You hear that, Lieutenant?
Bakın Daystar, gündüz yıldız.
We're setting some sort of record.
Stop talking, Cash.
<laughs>
That's an order. Asteroid rotation's fluctuating. About a minute, give or take.
Aha, bir
That's 100 times normal speed.
Let's get a look at the day side.
asteroid var. Heh. Üzerine iniş gerçekleştiriyoruz ve zannedersem maden kaynağı olarak kullanılıyor bu asteroid.
900 degrees in the sun?
Shit.
Get us to cover, Salt.
Oh, 900 derece.
Roger.
Ve tam kalbine iniyoruz arkadaşlar. Yine muhteşem görüntüler. Wow. Muhteşem ya.
We got a beacon.
No, nobody could have survived this.
Beacon işaret.
We don't know that.
Bunu da yeni öğrendim bu arada.
Facility's toast.
<laughs> Ne anlama geldiğini.
Let's get back to base and report to Raines.
We should find a place to land.
That is not advisable.
Evet, inmemiz gerekiyor ama pek tavsiye
That's our...
You pick your mission, Captain.
edilmez inmemiz dedi.
Don't let it pick you.
We're going down there. Search and rescue.
Evet.
Aye, sir.
Görevini kendin seç. Görevin seni seçmesine izin verme.
I see a hangar up ahead. We can set down inside out of the sun.
Hangara ineceğiz.
Roger. Forcing down.
Vay vay. Bakın burada da madenciler var. Tabii ki Zonguldak kömür madeni değil bunların hepsi. Modern madenci arkadaşlar.
Boost rig's on. Let's go.
Evet. Hadi o zaman. Şu görevi de bitirelim ve oyunun iyice sonlarına yaklaşmış olacağız. Bu görevin bitmesiyle ne yapıyoruz? Attach boost rig. Ha tamam. Özel koruyucu kıyafetimi giymem gerekiyor.
Lock your pack on, Reyes.
Bring home survivors, Captain.
Aha tamam.
Separation on the ground could be catastrophic.
Hayatta kalan var mı diye madencilerden bakacağız ve hayatta kalanları eve geri getireceğiz.
Stick together. Roger that. Find these civilians, dead or alive. Move out.
Aynen. Oğlum eksi diyorum. Artı 900 derece ya ne demek?
Make sure we're clear.
Buna hangi kıyafet dayanır? Hadi o zaman.
Hold there. Sorry.
Dur dur, ne yapıyorsun baba?
Holy cow.
Oo, şuraya bakın.
Touch that light, we fry. Yeah, next night cycle's coming back around any second.
Evet.
We have to move in the shade. There's no other way.
Bakın catch that light dedi. O ışığa bir yakalan ve anında pişmiş tavuğa benzersin.
Panels across the way will give us the cover we need. Get ready. Now!
Hadi. Koş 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 koş. Aman aman aman, bakın görüyorsunuz. <gasps> Güneşe bakın ya, ne kadar yakın. Abi bu Mission Suicide resmen. Ölüm görevi. Aynen.
You call this a Well, the generator equipment can't hold a charge.
Ucuz atlattık. En azından şimdilik.
Got power with the light on the Blackout with the dark.
Let's keep eyes on, use it to our advantage.
Tamam.
This is nuts. You guys hear that?
Avantajımıza kullanalım dedi bu işi. Nasıl yapacağız onu?
Found the source of our beacon.
Tamam. O işte sinyali.
Must have got caught outside.
The dude is well done.
Sinyal dedim ama anlamadım. Bir saniye.
Structure.
I think to make it to that airlock.
Sun's going down.
Tamam. Karşı tarafa gitmemiz gerek. Dur lan, ne oluyoruz?
Let's press.
On you, Corporal.
O new corporal hadi.
Careful.
Hadi.
Now!
Hadi. Abi.
Open door!
Aç şu kapıyı.
Get inside, move it!
Come on, Raider. Book it.
Aç şu kapıyı aman. Son anda yırttım ya. Salakça bir hareket yaptım. Fazla havalandım ve <laughs> zaman kaybettim yere düşüşle beraber.
Airlock's running on backup.
Triggers in an emergency.
Yeah, well, I'd say this qualifies.
Let's keep moving.
Tamam, burada ben açıyorum.
On you, Captain.
Kick baba. Go. Wow. Checkpoint.
You guys hear that?
Ve inanılmaz bir feedback geliyor controller'dan arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyun.
Holy.
Looks like a quake hit or something.
Take more than that to knock this place out of orbit.
Evet.
Everyone spread out, let's see what we can find.
Aa, yörüngeden çıkmış bu arada bu göktaşı. Ve onu çözmeye çalışıyoruz. Tabii ölü var. Adamlarımızdan birçoğu ölmüş durumda. En azından öyle olduğunu düşünüyorum. Yani kurtarmaya geldik ama onları. Bakın. Şu anda pek tekin bir yere benzemiyor burası.
Crew quarters.
Find anything?
Find anything? Evet. Crew quarters. Ekibin yaşadığı yer işte. Yemek yediği, uyuduğu. Bakın. Şimdi nereye gideceğiz? Hadi bakalım. Aa bakın.
Shit.
İşte. Ölü adamlar. Neyse. Şurayı açalım bir. Vay.
Get over here, I got something.
Coming for you.
Is it a firefight?
Looks that way.
Bu ne?
Poor bastard.
I don't think these two were getting along so well.
Maybe Ethan was right.
You mean one of those things turn it? Their own security bots turned on them? They can't do that, right?
Aha.
Keep it tight.
Biliyorsunuz bu robotların, kendi robotlarımızın bize karşı savaşma durumu da var.
Creepers on.
Çünkü işte bir programlama hatası sonucu böyle şeyler olabiliyor.
Scan your sectors.
En azından oyunda yani. Peak.
We're looking for survivors forward of this position.
On me, Reyes.
Tamam.
Right behind you, Fever.
On your six.
Arkandayım abi. Ben hepinizin arkasındayım yani. Dur lan. Oğlum bunlar canlanacak, ben söyleyeyim.
Worker drones.
They're armed.
Why are they moving like that?
Bunlar canlanacak şimdi. Birazdan hareket.
There's blood on the walls.
Abi hiç bunlar bende güven uyandırmadı şu anda, bakın.
Got a dead civilian here.
Another one?
Bir şeyler var ama hadi çözeceğiz. Hep beraber çözeceğiz.
Looks like his neck is broken.
Heh.
Lieutenant?
She's good, Cash.
Dur abi dur ya, ne yapıyorsunuz?
Lights out. Night cycle.
Drones must be tied to the power then.
Good call, Mark.
Ha, dronlardan filan bahsetti de yine anlamadım bir şey.
Let's get this door open, Reyes.
Yani güç noktasına bağlı olmaları gerekiyor dedi.
Think anyone's left to rescue?
Let's hope so.
Dur abi.
We'll find them, Captain.
Evet, bulacağız onları.
Got guard bots on standby.
Power's up, they're live!
Crazy!
Dur abi, ne oluyoruz?
What the hell, man? Why is our own guy shooting at us?
Bots!
Lan her yerden geliyor bunlar. Dur abi dur. Nasıl kötü bir sürpriz ya. Bakın yukarıdalar.
Lay down fire!
Contact! Crawler under the door!
Get in the open! Keep putting rounds down range!
Dur abi.
Looking!
11 o'clock!
Bunlar da canlanacak. Bunlar canlanmadan ben indireyim bunları. Dur. Dur abi dur. Ah! Evet. Muhteşem, yine yakalamışlar atmosferi gerçekten. Hadi baba. Bir el ver.
Locate the central spaceport HQ.
No place with access to the closed circuit system.
Aha.
Good call, Marines.
Evet. Kapalı devre bir sisteme gitmemiz gerekiyor.
Cameras may give us a fix on our personnel.
Weapons and ammo! Grab what you need!
Ve onun için ilerlemeye devam.
Alcedo, be advised. Red light dead ahead.
Ya çok fazla takip.
That may be our command center. Hold for shadow.
Dur baba gel. Dur.
Dur.
We're done.
Devam hareket. Konuşamıyorum ya. Dur dur. Aman aman mermimiz de kalmadı ya.
We get to the command center, we'll know for sure.
Olamaz böyle bir şey. Heh.
Check a civilian!
Control room's through here. Bloody thing's locked down.
Damn it! I do not want to end up like this guy.
Heh, dur. Ne yapacağız?
I can hack through.
Engage the lock from the other side.
Engage the locks on the other side.
You can hack through. Evet, hackleyip
Roger that.
All yours, Reyes.
kapının diğer tarafına geçmemiz gerekiyor.
Be advised, Commander's gonna set the device near the lock and stay close so the signal doesn't fade.
Artık buna ben kapı mı diyeyim? Aman aman. Aman tabii eklemek için biraz süreye ihtiyacımız var. Abi bu silah benim için bir dezavantaja dönüşmesin. Ah. Ekleyin şu lanet olası kapıyı. Dur abi, daha çok var ya eklenmesi. Ah. Bakın daha yarısı bile dolmadı. Geliyorlar. Gel gel gel. Gel. Ah. Hadi. Ah. Ah. Tamam tamam tamam. Tamam. Ah, ekledik mi? Hadi hadi abi, hadi ekleyin şu kapıyı. Herhalde ekledik, dur. Dur. Aç abi, aç aç. Oh, finish them off.
Keep rolling.
Aynen. Let's keep rolling. Evet.
You think that was all of them?
Çok ilginç bir bölüm olacağı benziyor. Zaten yarıladık herhalde bölümü.
We're not waiting around to find out.
Crazy.
Ama kendi robotlarımız ve bize karşı savaşıyorlar. Demek ki bir programlama hatası oldu arkadaşlar. Wow, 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 wow. Bakın.
Clear? All clear. Captain Reyes, get eyes on this. I think we found our civvy.
Civies, let's
That's them all right. Where are they?
Close. Landing area over the mine. You were right, Captain.
Salt, get back to Raven 1. I want you on the X for evac.
tamam.
Raj, I'll brief the Red on what we know so far.
İniş alanına geri gideceğiz ve adamlarımızı bulmuşuz bu arada.
Shepard, listen up. We're getting those people out of here.
Ama buradan çıkaracağız.
The mine's just ahead of us. Straight shot. Let's move.
Just, ha. Evet, mine'dan bahsediyor. Yani madenin olduğu yerden. Maden ocağı diyeyim ben artık. Yani yaklaştık arkadaşlar ve aman. Hadi.
Resources from these mines are critical to rebuilding the fleet.
Tamam. Bizim donanmayı geliştirmemiz için buradan gelen kaynakların çok mu çok büyük bir önemi varmış. Ama yani çok ilginç ya. Evet, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor ama. Hadi çıkın baba, çıkın o yuvanızdan, dur.
On the catwalk! 7 o'clock!
Bir tane sniper robot. Aman aman aman. Aman aman, bir tane sniper robot. Tamam.
On the catwalk! 10 o'clock!
Gel lan. Abi tek vuruşla da inmiyor ki. Dur patlat şunu. Dur abi, ben nereden yedim ya? Ya o kadar hızlı ölüyorsunuz ki.
12 o'clock!
Evet. Hadi baba in. Bu arada arkadaşlar Call of Duty Modern Warfare Remastered'da eş zamanlı olarak oynuyorum ve yani orada biliyorsunuz böyle bir iki vurdunuz mu adam ölüyor, sonuçta insan. Ama bunlar biraz daha işte robot oldu, tamamen robot oldu. Dur abi dur. Dur dur dur, benim hemen şuradan. Heh, tamam. Mermi almam lazım, güzel. Acaba biraz daha alma şansım var mı? Tamam. Ha. Dur abi dur, yiyorum ya çok.
C6, first floor, 12 o'clock.
Ya 4 o'clock tamam anlatıyorsun. 4 o'clock. Dur abi ben size artık bir şeyler atacağım yani. Bu.
Enemy sniper at the window, 12 o'clock.
Ah bakın. Bir tane orada camın yanında varmış. Dur abi ben ilerliyorum artık. Bu şekilde olmayacak.
C6, to the west.
Ah gördüm seni. Dur. Kaç kaç kaç.
Enemy sniper on the catwalk, 12 o'clock.
Dur baba dur. Doldur lan şunu. Hadi bir de. Dur baba dur. Bunu alacağım artık ben. Ne yapayım ya? Ya ne kadar kötü bir silah abi bu. Ne kadar kötü. Dur bir saniye.
Enemy sniper on the catwalk, 12 o'clock.
Dur. Oh. Ne kadar kötü bir silah ya. Allah bu silahla olmaz. Dur.
C6, 12 o'clock.
Dur baba yiyoruz. Pis yedik. Dur. Allah bu silahla. Ya abi yapma gözünü seveyim ya. Şu silahı değiştirmem lazım. Ay silahının ağzına sıçayım.
Silahının ağzına sıçayım. Evet. Çok mavi bir silah ya. Neyse abi, atlayacağız oraya artık. Ah. Ha, şöyle gel bakayım. Yok abi, yemiyor ya.
Find these civilians to report to SATCOM.
Ah! Ne yaptım? Tamam. İnin lan. Tamam. Hadi abi, hadi kaçın. Aman git.
We'll have to jump across.
Don't look down, Kashima.
Ah, güzel.
We're close.
Fever, Raider, we're on the X. What's your status?
Evet, X'e gelmişiz.
Up and away. Contact with Retribution was a no-go. Solar flares are killing the net.
Evet, bizim gemiyle de bu arada bağlantı sağlayamıyoruz.
People over here, they may be armed.
Maintain fire discipline. We don't want any accidents.
Güneş patlamaları engel oluyormuş işte radyo dalgalarının, artık sinyal dalgalarının yayılmasına. Hadi bakalım. Açalım şurayı.
Take our forces! Take our forces!
Aa, adamlarımız.
I'm Commander Nick Reyes.
Kurtardık.
We're here to rescue you.
Evet.
Oh, thank heavens.
You're gonna get us out of here?
We have a transport ready for evac.
Evet.
Mom, can you tell us what happened?
Aha. Tahliye etmek için bir tane,
Cloud Circuit captured this. SetDef ship came out of nowhere.
evet, transport gemisi gelecek.
Big son of a bitch. Opened fire, knocked the asteroid off course.
Olympus was here, Captain.
Our own mechs attacked.
That was no accident. SDF must have got it into their programming.
Did you find any other survivors? There are more of us, but they...
Bakın saldırıya uğramışız.
No one
Olaydan bahsediyor ama ben yine kaçırdım.
Landing pad's right outside of you, covered by heat shielding, though.
Ve hayatta kalan birileri daha var mı dedi.
Materials here are highly explosive.
Bizlerden.
Roger that. Let's do this.
Pek zannetmiyoruz.
But you open us up to the air pad, the bots are gonna get in here.
You want to get out of here or not?
Get your people lined up.
Ve şimdi tabii ki buradan tekrar çıkmamız gerekiyor ve
We're gonna have to make a run for the transport.
I'll take you to the switch, but I'm not pulling the cannon.
uçakların inebileceği yerden bahsetmişim.
Fever, Raider is opening an LZ for civilian evac.
Çünkü uçakların şimdi inmesi gerekiyor.
Be advised, exfil will be hot.
Bizi alıp
Solid copy. I'm in place.
Okay.
eve götürsünler.
Sliver opens the shutters.
<laughs>
I hope you know what you're doing.
Hadi baba, ben hangarı açarım şimdi. Hadi o zaman. <laughs> Bakın herhalde bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
Z's open Fever. Tunnel shutters.
You too, Raider.
Dur abi dur.
Marines, protect your people. Fire when ready.
Hold them off!
Bir saniye.
We evac on the light cycle!
Şimdi ben şeyimizi... Hadi. Evet tabii burayı temizlememiz geliyor gerek.
Robotlardan. Aa, bizim drone'u da koydum, hadi abi sen de ateş et. Biliyorsunuz benimle beraber eş zamanlı olarak ateş ediyor. Drone kardeş. Gelin lan. Ulan ne oluyor? Yok abi yok. Aman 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 aman. Abi bu nedir ya? Böyle bir oyunda mermi sorunu yaşıyorum. Hadi. Abi şöyle şu mermiyi niye bol bol almazsın ki? Ya vallahi oyun gerçekten iyi ki basitte şu anda. Neyse. O biraz ben de yetenekliyim, hemen koş. Koş koş. Koş. Aa, ne oluyoruz? Lan bir de normal bir şey <laughs> olmuş şu bölüm sonunda.
Get to the transport!
Hadi. Hadi gir içeri.
I got you, Captain. Take this.
Aynen.
Watch our back.
Bizim götü koru. Dur abi, bıraktık çocuğu ya. Lee. Ay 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 ay.
Ship's taking heat! Asteroid's unstable and
Evet, gitmemiz gerekiyor bakın, ateş alıyoruz.
we don't have time! Omar! Son of a...
Son of a bitch. Evet, o da gitti.
Stand by! We're holding for Omar!
We gotta go now, Staff Sergeant!
I won't make it!
Hadi hadi gidin diyor. Hadi git oğlum.
Mission
Mission first, evet, görev önce gelir. Abi geri zekalı mısın? Bakın. Ah. Ya nasıl üzerinize bir giysi varsa.
Sergeant!
Daha hala sağ salimsiniz.
Sergeant! Sergeant! Stop this thing! Turn it around! Step back!
He's still down there, Salt! Turn the ship around!
He's gone, sir.
We left him, Corporal.
Evet, geri döndü ya, salak mısın?
Nothing you could do, Captain.
I gave you a direct order!
I'm the pilot of this ship. It's my job to make sure that we get back.
Evet, bu geminin pilotu benim ve benim
We lift off on my order!
We shouldn't have been down there in the first place.
görevim sizleri sağ salim geriye götürmek.
That's not your call.
Mission comes first. Omar's words, not mine.
Evet, görev önce gelir. Omar da onu söylemişti.
I bring my men home, Salt. We do both.
Captain, he goes willingly.
He didn't have to, Corporal.
Evet, kendi isteğiyle gitti arkadaşını kurtarmak için ama kendi de telef oldu bakın. Şimdi bir kapışma var.
2 seconds, Salt.
Evet, 2 saniye daha ihtiyacım vardı.
I needed those 2 seconds to get us off the X.
What if it were me?
Evet, ben olsaydım o durumda ne yapardım?
What are you asking me?
Neden soruyorsun? Beni bırakır mıydın orada?
Would you have left me out there?
Evet, bilmiyorum.
I don't know.
Yes, you do.
Biliyorsun.
Hesitation is a hole in the head, Reyes. We both know that.
Evet, bir şeyi hatırlattı.
There was no other way.
There's always another way.
Kararsız kalmak kafaya sıkılmış kurşunla eşittir.
Not always.
Since when?
Since you became captain.
Evet. Sen kaptansın hadi.
Main to Raven.
Rütbeni bil. Main to Raven, evet. Konuşuyoruz şimdi Raven. Ah, send traffic.
Send traffic, Gator. We received an emergency op-rep, Captain. What's your ETA? We're coming in now.
Acil bir durum var.
You're needed on the bridge ASAP, sir. Roger, we've got civilians on board.
Evet.
Acknowledged. We'll prep for offload.
Acil beni bekliyorlar. Bir şeyler olmuş yine. Evet arkadaşlar, bölümü de burada bitireceğiz artık. Bakın görüyorsunuz yine muhteşem grafikler.
This day's not ending anytime soon.
Muhteşem bir senaryo.
Let's keep the barrel side out.
Evet.
Fight the enemy, not each other.
Birbirimize savaşmayalım. Husumeti bırakalım.
You got the green light to do whatever it takes.
Düşmanla savaşalım. Ve amacımıza ulaşmak için
Sorry about Omar, Reyes.
yeşil ışık var.
Me too, Salt.
Yani istediğimizi yapalım. Hani amaca ulaşmak için hangi yöntemi seçersek seçelim önemli değil. Evet. Evet arkadaşlar, zannedersem bitireceğiz.
Lieutenant Salter.
We'll handle this, sir.
Handle this.
Meet me on the bridge when you're through, Corporal.
Yes, sir.
Captain, this way if you would.
Ama.
Give us a sit rep.
What happened, Ethan?
Distress call from Farron.
Aa, tamam.
Should be in your HUD now.
Acil durum bağlantısı olmuş. Telefonu gelmiş.
Tigris is under attack.
Are we in contact with Farron?
Solar flares are blocking comms.
Aha, güneş patlamaları, evet, bizim komünikasyon aletlerini bayağı bir sekteye uğratmış.
Gator's trying to locate the position now.
Neyse, bitireceğim dedim ama bitireceğim arkadaşlar.
Something go wrong with the recon, sir?
Recon sir.
We saved lives out there, Ethan. But there were some problems.
Evet, yaşam kurtardık ama bayağı problem
What kind of problems, ma'am?
Staff Sergeant Omar didn't make it, Ethan.
vardı. Omar gitti.
I'm sorry to hear that, sir.
Gator, I've got the captain. We're coming in now.
Evet, içeri giriyoruz şimdi arkadaşlar. Bir bakalım. Bak.
Captain has the con.
Seal the bridge.
Aye, sir. I've zeroed in on Tigris's fix.
Prepare a drop to that location. Commence when ready.
Aye, sir.
Lieutenant Salter, get our jacks on alert. I want Raven standing by for survivors.
Evet, emir veriyor. O şunu yapacak, bu bunu işte.
Reyes, I don't anticipate.
Do it, Salt.
Ah.
Captain, Commo informs me you have a priority notification from the Admiral in your office.
Evet, Admiral'le ofisimde konuşacağım arkadaşlar.
Lieutenant Salter has the con.
İsterseniz bunu başka bir bölüme bırakalım diyeceğim ama bundan sonra kesin bitiriyorum bu videoyu. Bir bakalım Admiral neler diyecek.
Admiralcim neredesin? Hı. Neredesin? Tamam, bilgisayarıma mı bakacağım yoksa? Evet. Zannedersem bilgisayarımda her şey... Ah tamam, Admiral geldi.
This is a classified briefing regarding the POW known as Raya.
Bana özel bir briefing arkadaşlar.
Identify yourself.
Commander Nick Reyes.
Evet, kendini tanıt. Bir sonraki görevi öğreneceğiz burada.
We believe Raya's mission was to incinerate himself along with the Aegis. His implanted transponder would have been destroyed, halting its signal, sending an all-clear to the enemy fleet.
Aha tamam.
Stratcom can only assume an invasion had followed. We need to act on this intel, Captain.
Evet, bir bilgiye ulaştık.
Make it your purpose.
Hatırlarsanız oyunun başında bir adamı yakalamıştık.
Copy that out.
İşte onun yediği altlardan bahsediyor.
Captain, the ship is in position.
Ve önümüzdeki görev bu olacak arkadaşlar.
We should get you out there.
O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Herkese şimdilik bay bay. Ciao ciao. Görüşürüz.